Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kars'ta yapımı tamamlanan Haydar Aliyev Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile yapımı tamamlanan okulların açılış törenini kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere konuk Cumhurbaşkanlarımız Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i ve Gürcistan Cumhurbaşkanı Sayın Giorgi Margvelaşvili'yi sahneye davet ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Kars'ta yapımı tamamlanan Anadolu Mesleki ve Anadolu Teknik Liselerinin Haydar Aliyev Anadolu Mesleki Teknik Liselerinin açılışını şimdi üç Cumhurbaşkanı bir arada gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev eşlik ediyor ve Gürcistan Cumhurbaşkanı.
Evet, hazır mıyız? Kars hazır mıyız? Evet. Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye hep birlikte aydınlık yarınlara inşallah. Haydar Aliyev ruhuna El Fatiha diyoruz ve bu okulla da kalıcı kılıyoruz. Ya Allah, Bismillah.